Arkadaşlar sizinle video çekiyorum. Şimdi Brawl Stars oynuyorum. Şimdi arkadaşlar oyuna girdim.
Ne oynuyorsun?
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Şunu da alayım.
Verin paranızı, verin verin.
Herkes burada bekleyin. Bir, bir sürü para yapalım, çarpışıyor arabalar alalım.
Çarpışı arabalar.
Ömer ses ol.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Yusuf sizin için her videoyu atacak. Şimdi ben Yusuf'u öğreteceğim arkadaşlar, değil mi Yusuf video, YouTube'a video atmayı?
Evet.
Şimdi Yusuf bilmediği için ben onu öğreteceğim şimdi videoyu bitirdikten sonra, değil mi?
Evet.
Yusuf durdurmak için biliyorsun değil mi?
Evet.
Öğreteyim hepsini.
Ee, şu diyeceğim de durmuyor.
Evet, hadi go. Para para para.
Hmm. Hmm. Öyle öyle.
Müşteriler var.
Hmm.
Oraya diyecekmiş.
Hmm. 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 Hmm.
Zengin palyaço geldi. Palyaço bize paramı verdi.
Ya
Bak bak Ömer bak daha çok güzel oldu. Oo! Yok. Hayır almayalım onu. O kötü. Ne? Kötü mi paralar?
Arkadaşlar şimdi video e, şimdi yendim adamı. Şimdi burada videoyu bitiriyorum. Bu hemen kısaydı. Yarın görüşürüz. Bay bay.